Aslında gerçekten çeyrek asırdır çözüm bekleyen E Y T konusunda bugünleri de gördük, çok şükür diyelim. yirmi üç yıldır bekleyen vatandaşlar, tabii biz bu sahneyi önce yirmi sekiz Aralık'ta gördük biliyorsunuz. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra ertesi gün yine bu kuyruklar, yine bu kalabalık sosyal güvenlik merkezlerindeydi. Bu hafta e, mecliste biliyorsunuz üç yüz doksan beş kabul, kabul oyuyla kabul edilen e, bir yasa oldu. E, mecliste kabul edilmesinden sonra yine ertesi gün vatandaş yine Sosyal Güvenlik Merkezi ünitelerine koşturdu. Dün gece yarısından sonra Cumhurbaşkanı imzasıyla üç Mart tarihli resmi gazetede yayınlanarak artık yürürlüğe girdi ve resmi olarak başvurular başladı. Bu hafta bunun öncesinde vatandaşlarımız E-Devlet üzerinden başvuru yapan vatandaşlarımız bile oldu. Özellikle meclisteki e, kabulünden sonra öncelikle o vatandaşlarımızı uyaralım. O başvurular kabul değil, onların bir kez daha başvuru yapmaları gerekiyor.
Hı.
Şimdi tabii öncelikle vatandaşımıza şunun uyarısını yapalım. Şu an E-Devlet portalı, evet, e, Sosyal Güvenlik Kurumu oldukça güçlendirdi bu portalı. Çünkü biz bir nokta dört milyon, bir nokta beş milyon başvurunun olacağını bekliyoruz, bekliyorduk zaten. Çünkü sayı belliydi biliyorsunuz. Ee, ama tabii herkes aynı anda yüklenince şu an E-Devlet sistemi çökmüş durumda, zaman zaman siteye hiç erişilmiyor. Öncelikle gerçekten bunca yıldır beklediler. Elbette ki alın terleri, elbette ki bu maaş oldukça önemli. üç Mart tarihi ile otuz Mart tarihi arasında herhangi bir fark yok. Vatandaşımız müsterih olsun.
Hı hı.
Bu ayın içerisinde yavaş yavaş sakince hareket edilirse, yani bu kuyrukları oluşturmalarına gerek yok. Evet, elbette ki Sosyal Güvenlik Merkez ünitelerine giderek o dilekçeyi vermek, tarih sayı kaşı almak oldukça önemli bizim vatandaşımız için. Ama E-Devlet platformu üzerinden de başvuru yaptığı zaman orada barkodlu bir belge üretiyor zaten.
Hı.
O da bu barkodlu belge üretildiği zaman başvurunuz tamamlanmış demektir. E, hiç bu imkanlarınız yoksa yine bu, eğer yaşınız, hastalığınız, durumunuz müsait değilse bu kuyruklarda olmalarına gerek yok. Yine P T T'den bu başvuru formlarını iadeli taahhütlü doğru bir şekilde doldurarak yine bağlı bulunan Sosyal Güvenlik Merkez ünitelerine gönderebilirler. Bu başvurular da yapılmış olarak sayılacak. Şimdi bugün üç Mart tarihiyle onu biraz açalım. Niye üç Mart tarihiyle otuz Mart tarihinin arasında bir fark yok?
Hı hı.
Çünkü emekli maaşı takip eden ay itibariyle başlar. Yani bugün de başvursanız, pazartesi de ayın on yedisinde de başvursanız emekli maaşı hak sahipliği bir Nisan itibariyle başlayacak. Yani bu tarihler bu ayın içerisinde zaten ayın başında çıkartılmasının, yani bu hızlı Cumhurbaşkanı'nın imzasının hızlı gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Zaten deprem nedeniyle bir takvim kayması olmuştu. Emeklilikte yaş takılanlar, emekliliği bekleyen milyonlar bir ay daha kaybetmesinler diye ay başında hemen yürürlüğe kondu.
Evet.
Dediğim gibi bir aylık bir süre var. Tüm vatandaşlarımızın başvuru yapabilmesi için yeterli bir süre. Dediğim gibi müsterih olsunlar, sakin olsunlar. Ee, birçok dediğim gibi hem E-Devlet hem Sosyal Güvenlik Merkezi üniteleri hem P T T başvuruları üzerinden bu işlemlerini gerçekleştirebilirler. Ee, sistem budur. Başvuru yaparsınız. Başvurudan sonraki takip eden ay itibariyle emekli maaşı hak sahipliği başlar. Ee, o yüzden dediğim gibi e, telaşa gerek yok. Yani bugün de pazartesi de sizin de dediğiniz gibi yirmi beşinde başvuru yapılmasının arasında herhangi bir fark olmayacak. Şimdi burada zaten E-Devlet'e girdiğiniz zaman E-Devlet'in içerisinde emeklilik yazsanız, gelir aylık taahhüt belgesi yazsanız şu an bu sekme üzerinden yapılacağını açıkladı Sosyal Güvenlik Kurumu. Ee, bunun üzerinden hemen zaten size bir tahsis beyan formu otomatik olarak çıkıyor. Burada bu formu kendiniz dolduruyorsunuz. Sistem üzerinden doldurarak işlemi yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Az önce Ankara'daki muhabirimizi gördük hep beraber. Orada masalar kurdu. Sosyal Güvenlik Kurumu da zaten aylardır bu yoğun başvuruya hazırlık yapıyordu. İşte şu an bahçelerde, dışarılarda vatandaşlar için masalar kondu. O örnek tahsis beyan formlarından örnek olarak oraya kondu. Bunları yine S G K nokta gov nokta T R üzerinden, internetten bu tahsis beyan formlarına ulaşabilir vatandaşlarımız. Dediğim gibi her sosyal güvenlik merkezinde zaten matbu olarak bu formlar var. Bu formları alıp veya internet üzerinden temin edip, yani S G K merkez ünitelerine gidemiyorsa vatandaşımız yine P T T'ye gidip buradan bu formu eksiksiz doldurarak kimliklerini de ekleyerek e, burada P T T üzerinden mutlaka iadeli taahhütlü olacak şekilde bağlı bulunan sosyal güvenlik merkez ünitelerine ilete, iletebilirler.
Hı.
Bu başvuru da yasal bir başvuru olarak sayılmış olacak. Şimdi aslında aylardır emeklilikte takılan konusuyla beraber biliyorsunuz işveren tarafının da bir kıdem tazminatı yükü var. İşveren tarafı da Çalışma Bakanlığı'na oldukça büyük baskılar yaptı bu konuyla ilgili. Çünkü çok ciddi bir kıdem tazminatı yükü var. İşveren de bunu nasıl ödeyecek, hangi şartlarda ödeyecek? Tabii ilerleyen süreçlerde şimdi milyonlar emeklilik maaşını, emekli maaşına kavuştukları için seviniyor. Bizler de onlar için seviniyoruz. Ama bakalım şimdi işçi ve işveren tarafında itilaflar oluşacak mı? İşçi tekrardan istihdama dönecek mi? Şimdi işçi bu başvuruyu yapabilmek için işverenin sıfır sekiz emeklilik koduyla işten çıkış yapması gerekiyor.
Hı.
Şimdi en önemli handikaplardan bir tanesi şu. İşveren tekrardan, yani ben bir E Y T'liyim ve bugün başvuru yapacağım. İşvereniniz, siz benim işverenimsiniz, beni işten çıkarttınız sıfır sekiz emeklilik koduyla. Tekrardan beni işe almak zorunda mısınız? Hayır değilsiniz. Benim kıdemimi, özlük haklarımı ödeyip benle ibralaşıp benle yollarınızı ayırabilirsiniz. Ancak kanun şöyle bir hak verdi. Siz beni tekrardan otuz gün içerisinde İşe alırsanız benim sosyal güvenlik destek primim yıllardır bir normal sigortalı vardır, bir de destek primi vardır. Normal sigortalıda mesela düzenli ödeme yaparsa işveren beş puanlık bir indirimi vardır.
Evet.
Şimdi normal emekliye bu indirimler sunulmuyordu. Şimdi siz beni tekrardan işe alırsanız bu beş puanlık indirimi aynı şekilde sosyal güvenlik destek primine tabi olarak çalışan kişilere de verilecek. Tabii işverenle işçinin bu noktada anlaşıyor olması lazım. Kıdem tazminatımı ödeyerek, sıfırlayarak mı yeniden iş hayatına alacaksınız? Yoksa e, emeklilik çıkışını yaptıktan sonra yani e, haklarınızı helal ederek e, artık bir yol ayrımına mı gidecek işçiyle işveren?
Hmm.
Tabii bunu e, kendi aralarında karar verecekler. Bu arada tabii biliyorsunuz Kredi Garanti Fonu'ndan da yirmi beş milyar T L'lik e, işverene bir e, kıdem tazminatı destek paketi sağlandı.
Hı.
E, kıdem tazminatını ödeyemeyecek durumda olan işverenlere otuz altı ay, altı ay geri ödemesiz otuz altı ay eşit taksitle kıdem tazminatlarını, yani işçilerinin kıdem tazminatları ile ilgili böyle bir destek fonu da sağlandı işverenlere. Ama dediğim gibi şimdi bir emeklilik heyecanı, öncelikle bir devlet güvencesi, öncelikle bir emekli maaşına kavuşma durumu olacak.
Peki.
Bakalım ilerleyen dönemlerde gerçekten, çünkü üç yüz elli milyar T L'nin üzerinde bir kıdem tazminatı yükü olduğunu biliyoruz işverenin üzerinde.
Evet. Evet.
Bunun ne kadar işçiye ödenecek, ne kadar işçi ve işveren sulh içerisinde olacak, itilaflar çok olacak mı? Mahkeme yolları, yargı yollarına başvuru çok olacak mı? Ee, tabii ki ümit etmiyoruz, İnşallah olmaz diyoruz ama ilerleyen süreçlerde hem emeklinin tekrardan ne kadarının istihdama geri döndüğü, kayıt dışı istihdam oluştu mu, ücretler düştü mü, işçi işveren itilafları oluştu mu? Bunları ilerleyen süreçlerde e, hem yasal rakamlarla hem S G K verileriyle izleyip göreceğiz.
Mağdur etmeyelim, bu yasayı verelim deyip de ben Sayın Cumhurbaşkanımızdan gerçekten bekledim. Son ana kadar, o yasalaşmadan evvel bir önergeyle tas tamam hakkımıza sahip olabilme umudunu taşıdım. Olmadı ama bu olmayacak anlamına gelmiyor.
Evet.
Bir aylık bağlanma oranlarının yarattığı mağduriyetlerle biz beş bin beş yüz liralara mahkum edilen bir nesil olduk. Topluluk olduk ve giderek de sayı artıyor. Bir emekli aylığında taban aylığı oluşturuldu. Bu beş bin beş yüz lira bağlanıyor. Çok önemli. otuz yılın karşılığında, yirmi sekiz yirmi dokuz yılın karşılığında otuz bin lira sosyal yardım niteliğindeki maaşlar için, e, kabul etmediğimizi gösterip mücadelemiz devam edecek. Staj ve çırak, yine bu kısmi emeklilikle ilgili. Yani biz orada şunun, e, farkına vardık. Sosyal Güvenlik Kurumu yasaları gerçekten işçi ve emekçi üzerinde, e, iyileştirici değil de hep işçi ve emekçinin alın terinden bir haliyle ben nasıl yürürüm mantığıyla kanunlar yapılmış. Bizler de çalışma hayatının içerisinde sabah çıkıyoruz, akşam geliyoruz, gidiyoruz. Bir haberdik bunlarla ama biraz irdeledikçe neyin ne olduğunu sosyal güvenlik uzmanlarından ya da araştırmalarımızdan gerçekten ya bu, bu, bu alın teri bizim alın terimiz ve biz insanca yaşayabileceğimiz maaşlarla, bizlerin hakkı olan haklarla e, niçin mutlu olmayalım?
Evet.
Bu saydığımız kanun teklifleri için Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşmeye e, fikrimiz alınması üzerine konuşmacı olarak orada katıldım. Muhalefet partileri bu saydığımız mağduriyetler için önergeler verdiler. Ve önergeler tek tek reddedildi. Niçin reddediliyor? Niçin böyle bir topluluğun sorunu varken bir anda çözmek yerine tek tek mücadele etmek mi gerekiyor diye de inanın orada şaşkınlık içerisinde bizler kalkan ellere kabul edildi, edilmedi. Böyle bir süreç yaşadık.
Doğru.
Yani olmaması lazım. Bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da bizden istenileni fazlasıyla yerine getirmişiz, katma değerimizi sunmuşuz, alın terimizi dökmüşüz, dökmeye de hazırız, yine hazırız. Bir şekilde e, kaçan insanlar değiliz ama siyasetçilerimizin orada gerçekten vatandaş odaklı bir şeyleri yaparken vatandaş odaklı düşünürlerse ve vicdanlarıyla hareket ederlerse gerçekten bir şeyler çok daha güzelleşecek diye umut ediyoruz.